Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videodan neden yine bir video çektiğimi anlarsınız. Şimdi tekrar hızlıca başlıyoruz. Başka bir videodan. Bu arada hoş geldiniz. Uuu. Birazdan maça başlayacağız. Ve aksiyonlu yerler gelecek. İsterseniz buraya sarabilirsiniz. Kanalıma ve kanalıma ve <laughs> durdu beynim. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Haberiniz olsun. Yani bunu da unutursanız artık bu benim sorunum değil. Bir sürü oyuncu takası gelmiş. Neler geldi? Bradley mi? Bradley mi? dört yüz oyuncu. Ay sen de bir git yani. Sen dört yüz elli oyuncusun. Yürüyün gidin abi. Ben üç yüz elli oyuncu ama yetmiyor yine. Oho. Adam. Buraya bile yettiremiyoruz. Niye yettiremiyoruz? Benim diğer oyuncularımı niye koyamıyorum ben? Evet. Daha beşe beş kalıyor da diğerlerini tamamlıyorum. Bu ne biçim bir takas? Ben buradan hiçbir fayda alamam ki, hiçbirini alamam. Kim ben P? Kim ben P? Kim pembe? Ama bu Mbappe mi? Evet, işte benzemiyor arkadaşlar. Ya bundan bir oyuncu şuradan şey şuraya atamıyoruz. Ben hiç buradan faydalanamam ki. Tut. Ee, başlayacağım sana. Babana. Vay. yirmi T L mi? Ben şu an yedi. Benim şu an çok mu param var? Aşırı mı çok param var? Bana mı öyle geliyor? Bineceğiz var.
S T P satın alınmış. Tamam. Ne? S T P, ha, S T P. Hmm. Evet. Evet. Şey deneyeceğim. Şurası var. Dribbling kötüyse, hızı kötüyse ben bunun yerine koyacağım. Dang. Bunu da artık da. Git lan. Lan git. Git. Hı, tamam. Bunu derece yükseltebiliyor mu? Tamam. Onayladım, yükseltildi. Ne haber, ne haber? Neyse hadi şimdi artık başlayalım değil mi? Reklam yerlerinde. Bu arada niye Galatasaray şeyini yaptım diye soruyorsanız, ben Galatasaraylıyım çünkü. O yüzden. Bu zamanda şampiyon olduk. dört yıldızdan üç yıldıza çıktık. Şampiyon olduk. Bayağı iyiydi. Adamın kupasına bak. Ama adamın yine kupası iyi. Ama iki bin kupa da çok değil yani. Ben bir maç kazanırsam alırım yani. İki tane beraber kalsam da alırım. Adamın, bu arada adamın kadrosu bok. Bok bir kadro. Ama ondan başlıyor işte. Adamın interneti yok. Çok kötü. Bak orada gösteriyor. Nasıl göstereceksin? Gösteremiyorum da. Bak şurada. Ama o yeri gösteriyor işte. Aa, adamın interneti geldi. Aa, geri çöküyordu. Çökmedi. Bir çöktü bir gitti. Bir gitti ama geri geldi. Neyse boş yapmayacağım. Uy, uy, uy. Yiyorum, yiyorum. Defans, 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 defans. Hadi kurtar, kurtar. Uy, çok iyi vurdum ama. Değil mi? Uy. Ana, ona geldi. Niye kafa atmıyorsun lan?
Senin kafan mı kırık? Neyse. Hadi, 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 hadi defans. Uy, uy, uy. Hayır. Oha, oha, oha. Bu gol, bu gol, bu gol, bu gol. Bunu yazdık. Bunu yazdık. Gol. Siz göremiyorsunuz ama su yaptım ben. Burada. Suyu çek. Suyu çek ya. Ronaldo olsaydı suyu çekerdi. Ama bir önceki FIFA'da Ronaldo vardı. Ama çok ezik geliyor diye onu değiştirdim. Aga be. Osimhen'im de var ama. Ama Osimhen kötü ediyor. Artık Osimhen yaşlı. <laughs> Tabi Ronaldo yaşlandı. Adam futbolu bıraktı. Emekli oldu. Uuu, adam kırk yaşında adam versin. Neyini? Ne yaptım abi? Şimdi yani adamın ayağı mı kırılmıyor? Oo, biz nane yedik ki. Spin. Uy. Oha. Neyse bir sıfır. Yine arayı kapatıyorlardı. Ne vuruyor ya? Birisi bana vuruyor. Hayırdır lan? Nereden vuruyorsun kardeşim sen? Ses geldi de az önce. Siz duymuş olabilirsiniz. Çok az geldi. Bana tavsiye vermeyin abiciğim. Ben oyunu bilmiyorum. Bu oyunu biliyor musun? <laughs> Bence <laughs> belki oyunda görür. Oo. Ne oldu hoca? Hoca hoca bu ne abi ya? İki yerden kusturuyorlar. Ah. Sarı kart yediler. Ben şimdi atacağım. Hop. Allah kahretsin. Kurtar. Gol. Gol değil. Bok gibi. Bok gibi şey attım çünkü. Şut. Ne yapıyorsun abi sen? Jota, Jota. Jota. Oha, o benden daha çok zıpladı. Aha, bok ye. Oha. Hadi. Hadi lan.
Koşu başlat, koşu başlat. Ayağım bana kaymıyor, o yüzden başlatmış. Koşu başlat, koşu başlat, koşu başlat. Oğlum koşu başlatsana. Koşu başlat, koşu başlat, koşu başlat, koşu başlat, koşu başlat. Oo, oo, abi bu ne ya? Aha, aha. Yakala! Ya! Abi. Onlardan mı çıktı lan? Neyse hadi. Belki gol atarız. Hiç atamadık. Oha. Ya. Ya olmasın. Olmasın. Öyle şey ol. <laughs> Nereye atıyorum be? Oha. Lan oğlum ne oluyor? Yendim ki ben bu maçı. Süre doldu. Bir gol daha atayım. Gönül golü. Gönül golü. Gönül golü. Gönül golü. Oğlum <laughs> aa, atamadık kendi golünde. Zaten dışarıya çıktı. Benim Muslera'm da vardı ama ben onu sattım ya. Uuu, adam benden nefret oldu. Bitti bana. Ben diyorum yüz on üç mi? yüz on iki, yüz on bir. Ya oğlum yüz on üç genlik adama mı veriyorsunuz? Gidin bana. He yüz on üç tamam ben yüz. Neyse. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bye bye C R. Nimo. Bunu da Emirhan C T.